Arkadaşlar selamlar. İğneoya Nurcan YouTube kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün sizlere şöyle fanatik, şöyle güzel renklerle bir motif hazırladım. Yapımı kolay, hepinizin yapabileceği bir cinsten. İstediğiniz renklerde, hatta fanatik renklerinizle de yapabilirsiniz. Hatta görmek de isterim. Fanatik renklerinizde yaptığınızı da görmek isterim. Bu şekilde yapıp beni etiketleyerek Instagram sayfasından paylaşanlara birkaç gün içinde ben de onlara cevap vereceğim arkadaşlar. Ve merakla bekliyorum. Bu renkte ya da diğer renklerde çalışmalarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, bunun için güzel renkler kullandım. Renkler numaralarını da vereyim. Belki bordo mavi yapmak istersiniz. Altın Başak'tan 790. Mavi de çizmeliden 520. Arasındaki beyaz da arkadaşlar leylaktan kırınkıl. Evet, her zamanki gibi sihirli halkayla yine başlıyoruz. Yine aynı başlangıç. Umarım sıkılmazsınız ama başlamak zorundayım aynı şeyi. Ama uzun sürmüyor arkadaşlar ya. Uzun sürmüyor, o kadar sıkılmayın ya. Evet, 5 tane parmakta zürafa ile başlıyorum. Çok sıkmıyorum. Çok sıkışık zürafalar yapmıyorum ki üzerinden kolayca geçebilelim. Evet, hızlı geçiş yapıyorum buraları. Her motif başlangıcında hemen hemen aynı işlemi yapıyorum. O yüzden hızlı geçelim. Şimdi burada şey yapıyoruz arkadaşlar. Bunları her zamanki yaptığımız motiflerde geçtiğimiz zürafalar kadar küçük yapmayalım. Çok az bir fark atalım. Çünkü üzerine geçeceğimiz kirpikler biraz fazla hani sıkışmasın ve bizi yormasın. Şöyle şu kadar mesela. Şöyle gördüğünüz gibi büyük de olabilir.
Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abonelikler ücretsizdir. Abone olduktan sonra da bırakıp gitmeyin. Videolarımızı da izlerseniz bize katkıda bulunmuş olursunuz ve minnettar kalırız. Evet, bunu bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi biraz zürafalarını büyük attım. Çünkü sıkışmayalım. Burada kilitledim ilk zürafayı. Burada şimdi 7 tane biraz uzunca şöyle kirpikler yapıyoruz arkadaşlar. Daha çok model, daha çok el işi, iğneoyası görmek arzu ediyorsanız arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. 5 ettik. 6 ve 7. Hepsinin aynı boyda olmasına dikkat edin. Evet, şimdi burada 7 tane. Geriye ipimizi alıyoruz. Buradakine dikkat edin arkadaşlar. Kirpikleri açmadan ve üzerindeki ipi de çok bol bırakmadan bu şekilde karşıya geçtik. Şimdi her birine zürafa yapıyoruz. Zürafaları da açık bir şekilde yapmayın. Bunun gibi olsun. Çiçeğin yaprakları açık açık ve zürafalarınızın geniş durmaması için böyle her birine. Bakın burada gördüğünüz gibi germe ipimiz dışarıda, içte kaldı. Bunu dışarıda kaldı. Neden? Germe ipimizi gevşek bıraksaydık bu zürafayla onu yaptıktan sonra germe ipi şu dışarıda görünecekti arkadaşlar. Bu şekilde yapınca gördüğünüz gibi germe ipinden eser yok.
Evet, orada kayboldu. Tekrar ipimizi karşıya alıyoruz. Yine bol bırakmıyoruz arkadaşlar. Bakın yine hemen hemen arkada zürafanın altında kalmış gibi. Tekrar geçiyoruz. Benim iplerim polyester. Ben çok ince zürafalar atmıyorum. Sonuçta motif bu. Çok sıkı sıkı olmasını da istemiyorum. Çok sıkı motifler de bence hoş gözükmüyor. Yani havluda genelde kullanacak olduğumuz motifler biraz böyle biraz gösterişli olsun. Ele avuca gelsin yani. Sımsıkı böyle taş gibi motifleri de ben sevmiyorum. Onları üç boyutlularda çok güzel sıkı yapmak çok güzel oluyor. Ama böyle düzgün motiflerde, düz motiflerde bence o kadar sıkı işlemeye gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi bakın kenarlarda germe ipi yok arkadaşlar, gözükmüyor. Ya bu telefona bak ya. Evet, bakın. Görebiliyorsunuz mu? Germe ipi kalıntısı göremiyorsunuz. Ben de göremiyorum. Evet, aynı şekilde dediğim gibi germe ipinizi gevşek bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada bir tane daha en son üstüne bir düğüm atalım. Ve bir tane yaprağımız hazır. Nasıl oldu sizce? Yani anca bu kadar olur bence. Evet, şimdi arkadaşlar aynı işlemde 5 tane bu şekilde yaprak yapıyoruz. Bunu bordoyla yapmıştım. Bunu maviyle yapacağım. Güzel bir kombin hazırlıyorum arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Sizlerin kombinlerinizi, renklerinizi merak ediyorum. Mutlaka yapın.
Merak ediyorum çünkü nasıl olacak, nasıl renkler uyuşacak. Renklerinizde beyazı mutlaka kullanın ki renkler birbirini boğmasın. Beyaz ya da kırık beyaz, işte kırınkıl dediğimiz bu beyaz işe yarar arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada ipi kestik, yeni ip taktık. Her yaprağa ben yeni bir ip takıyorum. Hem ipim uzun olup dolaşmıyor, hem ip iğne tarafından bozulmuş olmuyor arkadaşlar. Daha güzel ve daha temiz oluyor diye düşünüyorum. Hani ipi iğneye doldurup yığdıktan sonra gerek yok o kadar işi kendimizi yormaya, arada iğneye de takılıyor zaten. Çık işin içinden çıkabilirsen oluyor. Ne kendimi yorarım. Aa, ip koptu yine. Bir de bu şekilde kesilmeler oluyor. Şimdi ben bunu yeniden keser başlarım ama uğraşmayacağım arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi yine bir zil sesi duydunuz. Şimdi ben bunu da tamamlayayım arkadaşlar. Bu arada kapıya da bakayım. Evet, bu şekilde burayı ben kapatabilirim. Bir daha orayı kesmeye gerek yok. Ben bunu bitirip geleyim. Evet hanımlar, arkadaşlar, şimdi burada ben bunları tamamladım. Hemen hemen tamamladım. Bir şey daha söyleyeyim size, bitiyor daha vereyim. Şimdi bu yanlar aşağıya doğru biraz batık kalıyor. Onları biraz daha yukarıya getirebilmek için iki tane iğneye sarıyorum. İki tane sardığınız zaman düğüm biraz daha yukarıya gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani fazla aşağıda kalmamış oluyor. Zürafanız daha düzgün olabilir. Yanlardan çift sarın eğer tek düğüm çalışıyorsanız. Mesela burada da aynı şekilde çift sarın arkadaşlar. Burada da kenarlar yukarıya doğru biraz daha yükselsin. Çünkü aşağıda kalıyorlar.
Şimdi bunun kenar kontürünü geçelim. Evet, kenar kontürüyle de daha düzgün olacak arkadaşlar. Endişelenmeyin. Beyaz ipimi koyuyorum. Beyaz ipimi takıyorum. Bunu da bu zürafaya başladığımız noktadan arkadaşlar. Evet, zürafaya başladığımız yerden, çünkü alttan yaparsanız, şu kirpikten başlarsanız, buradakini de kirpiğe kadar inerseniz o zaman çiçekler birbirine çok yapışık olacak ve üst üste gelecektir arkadaşlar. O da olmaz dedim, gittim oradan taktım. İyi. Bu da güzeldi. Kirpik değil, zürafayı başladığımız yerden. Şu telefonların görüntüleri hiç güzel değil. Buradan arkadaşlar ve bu şekilde her bir zürafayı kontürle geçelim. Tepe kısmına gelince buradaki pırpırları sonradan yaparım. Buraya bu kestiğimiz ip ortada kalmak şartıyla tepeye iki defa batmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan aşağıda zürafa ile birlikte kontür geçelim. Evet, son zürafa. Burada altınki kirpiğe inmeden yandaki zürafaya bir bakayım, öyle mi yapmışım?
Evet, öyle yapmışım. Çünkü altına inersek fırfır olur, fırfırlı olur çiçek yaprakları. Ben bunu da tamamlayayım arkadaşlar. Zamanınızı fazla almayayım. Bunu döneyim. Kenarlarının hepsini. Bakın çiçekler zaten yapraklar hemen hemen birbirine değmiş. Hatta bak altına bile geçmiş. O yüzden dediğim gibi burada kontürü geçerken kesinlikle şu alttaki kirpiklere kadar inmeyin. Burada zürafa başlangıçlarından hemen geçiş yapın. Ben bunu tamamlayayım arkadaşlar, geleyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi kontürümü geçtim. Çiçek biraz daha toparlandı ve üst üste gelmedi arkadaşlar. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Üst üste gelmemesi için. Şimdi bordo ipimi aldım. Nereden batıyoruz? Hemen ilk zürafalardan. Aha, yine düğüm oldu. Ben de seni keserim. Evet, kalan ipimiz bir tane yapar. Şimdi tekrar başlayalım. Hemen karşıdaki zürafaya çok ipi çekip de şey yapmayın arkadaşlar. Sıkıştırmayın. Çiçek yapraklarını birbirine çekmeyin. Şekil bozuluyor. Evet, burada geriye ipimizi aldık. Bir tane küçük kirpik üzerine batıp tekrar bir kirpik, yine zincir işi yapıyoruz burada arkadaşlar. 3 tane üst üste aynı işlemi yapalım. Şimdi aşağı yuvaya iniyorum. İpinizi gergin yapıp da çubukları eğmeyelim. Tekrar aynı işlem. Yine kirpik üzerine batıyoruz. Tekrar kirpik. Tekrar. Hepsini aynı eşitlikte yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Aynı şekilde aynı yere, yani 3 tane burada çubuk ya da çiçek dalı ya da adını sen koy. Sıkıntı yok. Bu şekilde bunu da tamamladık mı? Çiçeğin birçoğu bitmiş oluyor. Çok zor bir çiçek değil, motif değil. Ama mutlaka bekliyorum. Renklerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün yaprak aralarında hepsinde uyguluyoruz. Ondan sonra ben bunu tamamlayayım. Yine sizi bekletmeyeyim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kirpiklerimi yaptım. Çubuklarımı yaptım. Bu kirpikleri hemen yapın çubuklardan sonra, çünkü bunları yaptıktan sonra burayı yapmak zor olur, takılır. Bu şekilde de mavi renkle başladım kirpiğime. Her birinin üzerine kirpik üçer tane takalım. Bu şekilde geçiş yapıyorum. Sonra kesiyorum arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Bu işi bilenler biliyor arkadaşlar. Zaten bunlar basit işler. Bilmeyenler, yeni öğrenenler için gösteriyoruz bu şekilde basit işleri de.
Allah'ım, bu mavi ipte bir sıkıntı var. Bunları tamamlayayım arkadaşlar. Üzerine de yine bordo renkte yine kirpik yapacağım. Ama isteyen bu şekilde de bırakabilir. Ben bir sıra daha bordo renkte kirpik yapacağım. Evet. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi renkleri döndüm. Yani basitçe kirpik işlemleri olduğu için hani videoya çekmeye gerek duymadım. Sizi de fazla uzun tutmamak amacıyla. Şimdi burada son kirpiğimi de yapayım. Ondan sonra ortasındaki tohumu da takalım. Ve bu güzel çiçeğimizin son halini görelim arkadaşlar. Ay. Ay bugün ne oluyor? Karadeniz fırtınası esti kesin. <laughs> Bütün ipler koptu. Evet, şunları bir temizleyeyim. İp yakmıyoruz arkadaşlar. Yanan ipler çok çirkin oluyor. Oy oy, sen ne hamsi bir şey oldun böyle. Şu ortadaki tohumu da hazırlamıştım. Evet, her zamanki gibi boru tohumu arkadaşlar. Bunu da diğer videolarımda anlattım. Tekrar anlatmıyorum. Burada orta kısmına bunu monteleyelim. Hemen çabucak. İşte burada yine bizi bunaltacak bu. Keşke kirpikleri takmadan önce tohumu bağlasaydık buraya. Takılacak şimdi. Buradan da Evet. Bu ütüsüz hali arkadaşlar. Ütülenince biraz daha küçülecektir. Polyesterle olduğu için. Neyse bunu sonra dikerim. Şu ipi de alta alalım. Son görünümünü görelim arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. İkisini yan yana. Evet. Aldık. İpleri keseceğiz. Sonra yakacağız. Evet. Ütüsüz hali biraz büyükçe oluyor ama ütülenince gayet şık ve güzel olacak. Evet arkadaşlar. Karadeniz'in incisi. Trabzon. Trabzon'un gururu. Bordo mavi arkadaşlar. Harika oldu. Bence. Sizce nasıl bilmiyorum. Ve renklerinizi alın. Gelin arkadaşlar. Yapın. Paylaşalım. Evet. Teşekkür ediyorum. Trabzon'dan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.